Asla Google'da kendinizi aratmayın. Neden mi? Çünkü bulacaklarınız pek hoşunuza gitmeyebilir. Bir gece çok sıkılmıştım ve gece 3'te kendime Google'da aratmaya karar verdim. Oldukça nadir bulunan bir ismim vardı. Bu yüzden pek de bir şey bulabileceğimi ümit etmiyordum. Ancak kendi ismim ve soy ismimle açılmış bir web sitesi bulduğumda ne kadar şaşırdığımı size anlatamam. Linke tıkladım ve sayfa beni direkt olarak bir duyuru sayfasına yönlendirdi. Web sitesi sahibinin profiline baktım. Benimle aynı isimde, hatta aynı yaşta olduğunu gördüm. Hobilerimiz ve sevdiğimiz şeyler de aynıydı. Ancak sitede başka hiçbir şey yazmıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki ilgimi çekti ve sayfayı favorilerime ekledim. Yaklaşık bir ay sonra siteye tekrar girdim. Siteye yeni içerikler eklenmişti ve bazı günlük yazıları vardı. Ve genellikle bugün hava çok güzeldi ya da işte çok sıkıldım gibi rastgele şeyler yazıyordu. Ancak zaman geçtikçe sitede daha çok tesadüfle karşılaşmaya başladım. Sitenin sahibi olan bu kişi benimle aynı şehirde yaşıyordu. Bu beni çok şaşırtmıştı. İki nadir isme sahip olan kişi aynı zamanda yaşıyor ve aynı şehirde oturuyordu. Bir süre sonra siteye girilen günlük içeriklerin benim hayatımla ve gündelik yaşantılarımla oldukça benzer olduğunu fark ettim. Bu çok garipti. Bir gün bir basket maçına gitmiştim. Akşam ise yine bu web sitesini kontrol etmeye karar verdim. Ve site sahibinin de benimle aynı maça geldiğini fark ettim. İlk etapta çok umursamadım. Sonuçta aynı şehirde aynı takımı destekleyen binlerce insan olabilirdi. Ama bunların hepsi bir tesadüf olmaya başlamaktan uzaklaşmaya başlamıştı. Ne zaman siteyi kontrol etsem benimkine, benim hayatıma benzeyen ufak detaylara rastlıyordum. Mesela site sahibi kendi köpeğinden bahsetmişti. Ama bu köpek benim çocukken sahip olduğum köpekle aynı isimdeydi. Site sahibi kendi arabasının bir resmini eklemişti. Bu üniversite yıllarında benim kullandığım arabayla aynı modeldi. Sitede bir restoranda yemek yemekten bahsediliyordu. Bu bir önceki işimde iş arkadaşlarımla devamlı olarak gittiğimiz restorantın ta kendisiydi. Bir gün sitede insanların site sahibine doğum günü ile ilgili tebrik mesajları yazdığını gördüm. O gün ayrıca benim doğum günümdü.
İlk kez duyuru panosuna kendimce bir şeyler yazmak istedim. Sadece merakımdan site sahibine mutlu yıllar dileklerimi iletecektim. Ayrıca benimle aynı isme sahip olduğunu söyleyecektim. Ancak o anda sitede mesaj yazılacak bir yer olmadığını fark ettim. Bu aslında bir mesaj bölümü ya da duyuru sayfası değildi. Burası bir istatistik sayfasıydı. Ve bu çok mantıksızdı. Atılan doğum günü mesajları da gerçek değildi. Bu sitenin sahibi kimse gerçekten uğraşıyor olmalıydı. Çünkü tüm site içeriğini kendisi planlıyordu. En azından öyle olduğunu düşündüm. Çünkü sitede yorum yazacak bir yer yoktu. Bir insan neden böyle bir şey yapardı ki? Merak etmeden duramadım. Ben de bu yüzden site sahibine bir e-mail göndermeye karar verdim. Kısaca şöyle yazdım. Selam. İster inan ister inanma, ikimizin de ismi aynı. Tanıştığımıza memnun oldum. Sadece arkadaşça bir maildi. Sonraki günse siteye girmeye çalıştığımda artık site yoktu. Ortadan kaybolmuştu. Silinmiş gibi duruyordu. Ardından maillerimi açtım. Bir adet yeni cevap vardı. Maile baktığımda ise iliklerime kadar korkuyla doldum. Sadece şöyle yazıyordu. Seni buldum.